Herkese merhaba dostlarım. Biliyorsunuz ki Müge Anlı'da bazı gelişmeler gerçekten insanın canını sıkmıyor değil. Öncelikle tabii ki şunları söylemek isterim. Müge Anlı biliyorsunuz ki çok fazla bir şekilde sözlü tehdide maruz kalmış durumda. Yaşadığı ve çözdüğü olaylar nedeniyle arkadaşlar bazı kişiler tarafından tehdit ediliyor. Lütfen ama lütfen videoyu beğenerek ona destek olduğunuzu göstermeyin ve her bir beğeni arkadaşlar bunları söyleyen kişilere resmen bir tokat olsun diyorum ben. Lütfen Müge Anlı takipçileri bu dediklerimizi yapmayı unutmasın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Müge Anlı da hani bu olay gerçekten çığır açmış bir durumda. Çünkü herkesin de dediği gibi Kerim Bekar'ın arkadaşlar oyun manyağı olduğu söyleniyor açıkçası. Çünkü bazı makalelerle okuduğumuz zaman da oyun içinde dedesini işte öldürdüğü gibi sözler dönüyor medyada. Tabii ki sizler ne düşünüyorsunuz? O da önemli bizim için. Hep beraber düşüncelerimizi yazalım. Fakat arkadaşlar tüm işaretler Kerim Bekar'ı gösteriyor. Oyun için maalesef ki dedesine bir takım bir şeyler yaptığı iddia ediliyor dostlarım. Lütfen sizler de görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın bu konu hakkındaki, hep beraber istişarelerimizi sürdürmeye devam edelim. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Kanalı takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.